Süt annesini bir aylık sütünü ömür boyu unutmayan Hazreti Muhammed Mustafa onun dinine girip 1400 yıl sonra bütün kafirlere, bütün dinsizlere, bütün iftira, bütün pis kuduz gibi peygambere salya sümük saldıran azmış kudurmuş dinsizlere rağmen bugünlerde Allah yine Müslümanları sabırla donatsın. Şu mübarek Ramazan ayında Resulullah Aleyhisselam'a iftira dolu, hakaret dolu, rezilce şeyler internet ortamında yayan bu kuduzları Allah'a havale ediyorum. Allah onların bin türlü belasını versin. Allah onlara lanet etsin. Peygamber Efendimizin üzerinden Müslümanları kışkırtmaya çalışan, bu milletin huzurunu bozmaya çalışan o kuduzları, o kuduz soylarını Allah'a havale ediyorum. Allah onların bin türlü belasını versin. Değerli kardeşlerim, ama Müslümanlara da kardeşçe tavsiye ediyorum. Bu kuduzlar bugün çıkmadılar. Sizin internette okuduğunuz şeyleri bunların babası Ebu Cehil çok söyledi. Bunların babası, dedesi Ebu Leheb çok söyledi. Kabe'nin ortasında ebter diye hakaret etti peygamberimize. Soysuz demektir ebter. Öz amcasıydı. Onun için Peygamber Efendimiz la havle der, başını çevirir geçerdi. Biz sadece bir Müslüman olarak şu Ramazanımızı yeniden bir bahane bulup Müslümanları birbirine düşürmek isteyen sinsi bir oyunun tetikleyici ateşi gibi hissediyorum. Sakın Müslümanlar, ite köpeğe bulaşmayın. İte köpeğe dalaşmayın. Çünkü köpek insanı ısırırsa, hani iletişimde bir derstir bu. Köpek insanı ısırırsa haber olmaz. İnsan köpeği ısırırsa haber olur. Sen Hazreti Muhammed deyince gönlün göçecek, gözün yaşaracak. Resulullah Aleyhisselam'ın bir hatırasıyla bazen için burkulacak. Efendimizin başına gelen olay bazen sizin içinizi yakacak, Alvarlı Efe gibi. Ama öyle insanlar da gelecek, Hazreti Muhammed Mustafa'ya iftira edecekler, küfredecekler, kötü söyleyecekler.
Aynadır Allah Resulü. İnsanlığın arasında aynadır Allah Resulü. Yapmayınız, etmeyiniz. Ahiretinizi berbat etmeyiniz gençler. Yazık ediyorsunuz. Kimseye kötü söz söylemeyiniz. 1,5 milyar Müslümanın peygamberine hakaret etmeyiniz. Billahi Resulullah sizin dediğiniz gibi değildi. Billahi Resulullah öyle değildi. Ayıp ediyorsunuz. Yüz yüze bakacak bir yüzünüz kalsın. Mahşer günü Hazreti Muhammed'in önüne sizi Allah diktiği gün bakacak hiç değilse yüzünüz kalsın. Ayıp ediyorsunuz. Size kim ne diyor? Sizin cebinize kimler ne koyuyor bilmiyorum. Vallahi yüreklerinizi Allah ateşler doldurur. Ayıp ediyorsunuz. Ayıp ediyorsunuz. Şu memlekette Müslümanlar bir ve beraber yaşasınlar. Niçin bir milletin peygamberine hakaret ediyorsunuz? İslam milletinin peygamberine, Hazreti İsa Efendimiz, Hazreti Musa Efendimiz, diğer peygamberlerimiz hiçbir Müslüman tarafından hakaret edildi mi? Bak ben biliyorum, bu toprağın üstünde gezen insanlar 50 milyon şehidin üstünde geziyorlar. Onlar asla bu peygambere hakaret etmezler. O işin kökü dışarıdadır. Mısır darbesinin arkasında hangi kafirler varsa bu işlerin arkasında da aynıları var. Ayıp ediyorsunuz. Vallahi ve billahi bu toprakta gezen insanlar bunu söylemezler. Söylemeyiniz. İnanın biz onların peygamberlerine hakaret etmiyoruz. Edemeyiz. Bizim peygamberimiz. Bu yolun ne kadar batıl olduğunu görmek istiyorsanız peygamberimizin annesinden çok zikredilir Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Meryem annemiz. Resulullah'ın anasının adı bile geçmez Kur'an'da. Ama biz Meryem annemizin adına sure okuruz. Her Müslüman Ramazan geldiğinde Hazreti İsa Aleyhisselam'ın annesinin adına olan sureyi göğsümüzde madalya gibi taşırız. Bizim hak yolda olduğumuzun delili değil midir bu? Hazreti Muhammed Mustafa eğer kendinden önceki peygamberlere kötü gözle bakan, haşa ve haşa sizin dediğinize yakın Allah korusun biri olsaydı hiç İsa'dan bahseder miydi? Hiç Meryem'den bahseder miydi? Hiç Musa peygamberin denizleri yol yapan mucizelerini Kur'an'a kor muydu? Hazreti Muhammed Mustafa'nın yolu haktır ve gerçektir. İnanmıyorsanız bile saygılı olunuz. İnanmıyorsanız bile hakaret etmeyiniz.